Merhabalar, kanalımıza hoş geldin. Bu videoda trigonometrinin devamını işleyeceğiz. İlk iki videoyu izlemediysen izlemeni öneriyorum. Üçüncü videoyla yani sinüs ve kosinüs fonksiyonlarıyla devam ediyorum. Şimdi öncelikle sinüs ve kosinüs fonksiyonları diyoruz. O zaman fonksiyon ne demek? Öncelikle bunu hatırlamamız gerekiyor. Şimdi fonksiyon dediğimiz şey neydi? Bir tanım, bir değer kümesi olan, tanım kümesinden değer kümesine tanımlanan bir bağıntıydı. Yani eşleme yapıyorduk aslında. Mesela şuraya bir küçük örnek verelim. Fx eşittir x artı bir olsun. X'leri alıyordu, x artı bir'lere götürüyordu. Burada diyelim ki tanım kümemiz reel sayılar olsun. Değer kümemiz de yine ne olacak? Reel sayılar. Çünkü burada reel sayı verdiğimizde x'e burada da reel sayıyı görüyorduk. Şimdi o zaman burada da bir tanım ve değer kümesi bulmamız gerekiyor sinüs ve kosinüs fonksiyonları için. Öncelikle sinüs ve kosinüs ne demek? Ondan bahsedelim etimolojik kökenden. Şimdi etimolojik köken olarak araştırdığımızda sinüs Sanskritçeden geliyormuş. E, kiriş anlamına geliyor. Araplar, Arap matematikçiler e, matematiği sinüs şeklinde geçiriyor. Kosinüs ise şuradaki ko bir ek gibi düşün. Kosinüs yani sinüsün tümler açısı diye düşünebilirsin. Tümler neydi? doksan dereceyi tamamlayan birbirlerine açılardı. Yani sinüsün tümleri kosinüs gibi düşünebilirsin. Etimolojik olarak yani kelime kökeni olarak. Geldim şimdi sinüs ve kosinüsün tanım ve değer kümesine. Şimdi biz bir birim çemberde yapacağız işlemlerimizi. Birim çember dediğim şey ne? Yarıçapı bir birim olan çember. Bu yarıçapı bir birim olan çemberde herhangi bir açı çizdiğimizi düşünelim. Şöyle bir alfa açısı alalım buradan. Bu alfa açısının bu birim çemberi kestiği noktadan bir iz düşüm aldım x eksenine. Bir de iz düşüm aldım y eksenine. X eksenine aldığım iz düşüm bu alfa açısının kosinüsünü temsil eder. Bu alfa açısının y'deki iz düşümü yani şu uzunluğu da neyi temsil eder? Sinüsü. O zaman sinüs alfa y ekseni, kosinüs alfa x ekseni diye aklında tut. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu açıyı arttırdığımı düşüneyim. Şöyle biraz daha arttırdım. Ne oldu? Şöyle indirdiğimizi düşünürsek sinüsü arttı. Şöyle biraz daha arttırdım. Sinüsü daha da arttı. Daha da arttırdım. Sinüsü biraz daha arttı. Ama en fazla nereye gelebilir? bire. Aynı mantık düşün. Dön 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 dön. En az nereye gelebilir? Eksi bire. O zaman sinüs alfa değerimiz eksi bir ile bir arasında olmalı. Yani biz aslında değer kümesini bulduk. Eksi bir ile bir aralığı. Tanım kümesi neydi? Tanım kümesi de burada oluşturduğum açılardı. Peki kosinüs için aynı şeyi düşünecek olursak. Ee, sarıyla çizmeyelim. Beyazla da çizdik. Hemen bir tebeşir alalım. Kosinüs fonksiyonu için de alfa açısı arttıkça ne oldu kosinüsümüz? Bak burada küçüldü değil mi? Peki bu tarafa doğru geçtiğimi düşünürsem, bu tarafa doğru geçtiğimde en fazla burada bir değerini aldım. En az da burada eksi bir değerini aldım. Burada bir değerini almam için sıfır derecelik bir açı yapmam gerekti. Eksi bir değerini almam için yüz seksen derecelik bir açı yapmam gerekti. O zaman ne diyeceğim? Kosinüs alfada eksi bir ile bir aralığında değer alıyor diyeceğim.
Peki güzel. Burada sinüs ve kosinüsün bir fonksiyonu olduğunu söyledik ve bu fonksiyonların tanım ve değer kümelerinden bahsettik. Şimdi şuna gelelim. Hani biz diyorduk ya sekizinci sınıfta, altıncı sınıfta falan, pardon sekizinci sınıfta öğrendim bunu. Şimdi bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgende şurası bir alfa açısı olsun. Bunun karşısı bölü hipotenüsü bize sinüsü veriyordu. Şimdi burada yarıçapımızın bir olduğunu biliyoruz değil mi? Yarıçapımız bir olduğunda zaten sinüsün karşı bölü hipotenüs olduğunu görüyoruz. Bak bu durumda bu alfa açısının zaten sinüsü aslında şu uzunluk olmuş oldu. Hipotenüsümüz zaten bir olduğu için. Yani aslında bu dik üçgendeki oranlar buradan geliyor. Sinüs alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs. Kosinüs alfa neydi? Komşu bölü hipotenüs. Neden? Bak buradaki alfanın komşusu burası. Bu da tanımdan dolayı zaten kosinüsü vermiş oldu. Yani bu dik üçgen muhabbeti aslında buradaki birim çemberden geliyor tanım gereği. Matematikte tanımlar çok önemli. Tanımları her zaman için biliyor olman gerekiyor. Ama boş ver tanımları bilmeyeyim deme. Direkt buradan tanımdan soru geldi. Ö S Y M bunu sordu. Şimdi bak burada bir dik üçgen oluştu mu? Oluştu değil mi? Şimdi dik üçgenin hipotenüsünün bir olduğunu biliyorum. O zaman hemen Pisagor yapalım. Dik üçgen görünce aklımıza ne gelir zaten? Pisagor gelir ya da Öklit gelir ya da pist üçlü gelir. E burada sadece Pisagor gelebilir. Bununla ilgili videomuz vardı üçgenlerde. Şuraya bırakırım hemen. Bu durumda hemen ne yapıyorum? Pisagor yapıyorum. Kosinüs alfanın karesi artı sinüs alfanın karesi. Şöyle kırmızıyla yazalım. Sinüs alfanın karesi ama bunu sin kare alfa diye yazarız. Artı kosinüs kare alfa eşittir. Ne olacak? birin karesi. Yani aslına bakarsak burada bilmemiz gereken üç tane kural var. En önemli sinüs ve kosinüs fonksiyonlarında karşımıza çıkan tüm soruları çözdürür bu üç tane kural. Neymiş? Sinüs eksi bir ile bir aralığında değer alıyormuş. Alfa ne olursa olsun alfa değişken. Kosinüs eksi bir ile bir aralığında değer alıyormuş. Alfa ne olursa olsun alfa değişken bir açı. Ve sinüs kare ile kosinüs karenin toplamı da bir ediyormuş. Şimdi burayı hemen temizleyelim. Bunlarla ilgili örneklerimizi çözelim. Neler gelebilir karşımıza? Birinci sorumuza başlayalım. Öncelikle herhangi bir açı değerinin sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını, kotanjantını bir sonraki videoda göreceğiz. Hesaplamak istiyorsak birim çemberi düşüneceğiz. Şimdi zaten iki yüz yetmiş, üç yüz altmış gibi ifadeleri iki yüz yetmiş, üç yüz altmış, yüz seksen, sıfır ve doksan dereceyi ezbere bileceksin. Yani ezberleyeceksin bir süre sonra. Ezberleyemezsen de problem değil. Çizerek hemen halledeceğiz. Hemen bir birim çember çiziyoruz ve sorumuzu çözüyoruz. Biraz küçük çizeceğim güzel olsun diye, yoksa beceremiyorum. Şurası x'ti, şurası y'ydi. Şimdi iki yüz yetmiş derecenin hemen buradaki karşılığını bulalım. Şimdi şurası doksan derece şöyle. Şöyle yüz seksen, şöyle iki yüz yetmiş. Buraya geldim. O zaman şu eksenin üzerindeyim. Bu açımı yaptım böyle. O zaman bunun sinüsünü arıyorum. E sinüs benim için neydi? Y eksenindeki iz düşümdü. E o da zaten şurayı vermiş oldu. Dolayısıyla eksi bir bulduk. Neymiş bu?
Sinüs iki yüz yetmiş. Peki üç yüz altmışa bakalım. iki yüz yetmiş geldik. Bir doksan daha gelirsek ne olur? X ekseninde oluruz. X ekseninde olduğumuzda y ekseninde herhangi bir iz düşüm var mı? Yok. Demek ki burada sıfır buluyorum. Neyi? Sinüs üç yüz altmışı. Peki kosinüs üç yüz altmış olsaydı ne olacaktı? X eksenindeki iz düşüm kosinüsü verdiği için bir olmuş olacaktı. Sıfırdan aynı şekilde neydi? birdi. Zaten sıfır ile üç yüz altmış derece aslına bakarsak esas ölçüden biliyoruz aynı değerlerdi. Geldim iki yüz kırka. Şimdi şöyle bir yüz seksen dereceyi yaptım. yüz seksenden sonra bir altmış daha mı yapmam gerekiyor? Şöyle bir altmış daha yapıyorum o zaman. Yani şurası altmış oldu. Şurası da otuz oldu. O zaman şuradan bir dik indiriyorum. Ne demiştik? Çünkü birim çemberdeki noktanın y üzerine iz düşümünün uzunluğu bize sinüsü verecekti. Şimdi şurası otuz derece olduğuna göre şuranın da bir olduğunu biliyoruz. O zaman otuz altmış doksan üçgenini asla unutmayacağız. otuzun karşısı neydi? Eğer A ise altmışın karşısı A kök üçtü. Şurası da birdi. E şimdi daha doğrusu iki A'ydı. Şimdi burası bir olduğuna göre o zaman A ne olacak? bir bölü iki yani yarısı. Burası ne olmuş olacak? bir bölü iki kök üç yani kök üç bölü iki olmuş olacak. E o zaman benim şu uzunluğum kök üç bölü iki olduğu için buradaki sinüs iki yüz kırkım da hemen yazalım. Sinüs iki yüz kırkımızda ne olmuş oldu? Kök üç bölü iki olmuş oldu. Yani aslında e, sinüs iki yüz kırkı ne gibi düşünmüş olduk biz? Şuradan düşünebiliriz. Şöyle altmış derecenin karşı uzunluğu diye düşündüğümüzde ne olmuş oldu? Kök üç bölü iki olmuş oldu. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi ben buradaki üçgenden işlem yaptım. Sen buradaki üçgenden de işlem yapabilirdin. Hiç fark etmez. Şurası bir. Burası otuz derece olduğu için burası bir bölü iki. Burası da kök üç bölü iki. Yine aynı uzunluğu bulmuş olurdun. Geçtim diğerine o zaman. Şimdi sinüs alfanın dört bölü beş olduğunu biliyorum. Şimdi bizim üç tane bilgimiz var. Sinüs alfa eksi bir ile bir arasında, kosinüs alfa eksi bir ile bir arasında ve sin kare artı kos kare bir. Şimdi ben sinüsü biliyorum, kosinüsü bulmaya çalışıyorum. O zaman hangisini kullanmam en mantıklı? Sin kare artı kos kare eşittir bire. Hemen sinüsün karesini alıyorum. on altı bölü yirmi beş artı kosinüsün karesi x kare diyelim ona eşittir bir olacak. Hemen bunu bu tarafa atıyorum. X kare eşittir. Bunu da yirmi beş bölü yirmi beş diye yazalım. yirmi beş bölü yirmi beş eksi on altı bölü yirmi beş olmuş oldu. Buradan da dokuz bölü yirmi beş geldi. X karemiz. O zaman x'imiz ne olacak? Artı eksi bunun kökü bunun kökü üç bölü beş olmuş oldu. Neden artı eksi? Hemen birim çemberimi çiziyorum. Herhangi bir açımız var. Şöyle birim çemberimizi çizdik. Şöyle bir açımız olsun. Şimdi bu açının şuradaki uzunluğu ne verilmiş bize? dört bölü beş verilmiş. E şimdi bu uzunluk aynı zamanda şurada da olabilir. Yani açım şöyle de olabilir. Dolayısıyla burada sinüs e, Ve burada sinüs pozitifken burada kosinüs pozitif, burada kosinüs negatif olduğu için iki tane değerimiz olmuş oldu. Tamam mı? Trigonometri her zaman için ya bu ne diyor gibi gelebilir sana ama mantığını öğrendikten sonra bu anlattığım birim çemberde bu açıları yerleştirdikten sonra her şey çok basit. Yani tanımı asla unutma. Tanımı unutursan her şey çok soyut, her şey çok anlamsız gelmeye başlar. Olay ezbere biner ve A Y T'de çıkan soruları yapamazsın. Çünkü artık olay tanıma dayalı geliyor. Yani geçtiğimiz senelerde bir tane böyle grafik çiziyor ve sana kosinüsü, sinüsü, tanjantı soruyor. O yüzden bunları asla unutmuyorsun, tamam? Geçiyorum üçüncü soruma. Eğer sana açılar verildiyse ve bu açılar senin tanıdığın açılarsa, yani dik üçgende oranlarını bildiğin açılarsa hemen bunların sonuçlarını hesaplamaya çalışırsın. Yani sinüslerini, kosinüslerini hesaplamaya çalışırsın. Bunlar x, alfa gibi bilinmeyen bir şeyler olsaydı bunları birbirleriyle sadeleştirmek için sinüs kare artı kosinüs kare eşittir bir özdeşliğini kullanabilirdin. Ne demek istiyorum onu zaten bir sonraki e, soruda anlayacaksın. Şimdi hemen o zaman dik üçgenlerimi çizeyim. Şöyle küçük küçük çizeyim ki çok yer kaplamasın. İki tane dik üçgen çiziyorum. Birine kırk beş kırk beş doksan diyorum. Birine de otuz altmış doksan diyorum. Bunları bilmiyorsan hemen ezberliyorsun. Zaten bununla ilgili video çekmiştim. Şuraya yine bırakırım. otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı kök üç oluyordu. doksanın karşısı iki oluyordu. Burası bir bir ise burası da kök iki oluyordu. Şimdi hemen sinüs altmışa bakıyorum. Sinüs neydi? Y eksenindeki uzunluktu. Yani neydi? Karşıydı. Böyle hipotenüs yapıp yapmamam önemli değil. Burası zaten birdi, tanımdan geliyordu. O zaman ne yapacağım? Sinüs altmışı bulmak için karşı bölü hipotenüs yapacağım. Hemen karşıya baktım. Kök üç hipotenüsü iki. Kök üç bölü iki çarpı kos kırk beşe bakıyorum. Komşu bölü hipotenüsü bir bölü kök iki o zaman. Bölü. Sinüs otuza bakıyorum. otuzun neresine bakacağım? Karşısına bakacağım. O zaman hipotenüsü de iki olduğu için bir bölü iki olacak. Artı kosinüs altmışa bakıyorum. Sinüs otuzumuz bir bölü iki, kosinüs altmışımız da komşu bölü hipotenüsten yine bir bölü iki olmuş oldu. Yani sinüs otuz ile kosinüs altmış birbirine aynı. Zaten biz birbirinin tümler açıları tanımını etimolojik olarak kelimenin kökenine, kökenine dayanarak vermiştik. E otuz ile altmışı topla doksan. Dolayısıyla bunlar birbirinin aynısı olmak zorunda. Zaten kelimenin anlamından da dolayı. Tamam. Hemen işlemlerimi yapıyorum. Çarptım kök üç bölü çarptım iki kök iki. Burası da zaten bir bölü iki artı bir bölü iki bir olduğu için iki bölü ikiden yazmıyorum. O zaman burayı kök iki ile genişletiyorum. Kök üç ile kök ikiyi çarptığımda iki ile üçü çarpıp kök içerisine yazmam gerekiyor. Kök altı. iki çarpı kök iki ile kök ikiyi çarptım iki. Dolayısıyla kök altı bölü dört oldu.
Güzel. Hemen burayı temizliyorum. Yeni örneklerimi yazıyorum. Hemen bu iki soruya bakalım. Öncelikle sana söyleyeceğim şey şu. Eğer ki çarpanları ayırma konun kötüyse trigonometriden önce oturup çarpanları ayırma çalışmalısın. Çünkü burada bolca çarpanları ayırma kurallarını kullanıyoruz. Bu bir. İkincisi, ben soruyu çözmeden önce videoyu durdur. Kendin bir çözmeye çalış. Sonra benim çözümümü izle. Çünkü ne kadar emek o kadar yemek. Eğer ki kendin soru çözmeye çalışmazsan matematiği halledemezsin. Niye ben yapamıyorum? Çünkü yapmaya çalışmıyorsun. Yani bir soruyla karşılaştığında aman çözemedim deyip geçme. Elinde olan kurallar var. İlla ki onları kullanarak çözeceksin soruları. Hemen hatırlıyorum. Sinüsle ve kosinüsle ilgili e, verdiğim kuralları. Sinüs eksi bir ile bir arasında değer alıyordu. Kosinüs eksi bir ile bir arasında değer alıyordu. E, ve kos kare artı sin kare eşittir bir demiştik. Bunun yanında bir de açılar varsa eğer bildiğimiz açılarsa üçgen çizip yapıyorduk olayı. Şimdi bu durumda bunda hangisini kullanabilirim? Onu düşüneceksin. Şimdi ben kosinüsle ilgili ne biliyorum? Sin kare artı kos kare bir, kosinüs eksi bir ile bir arasında. Zaten üçgen çizemem. Neden? Çünkü açı yok. E şimdi sin hiç olmadığı için soruda hiç mantıklı değil ve en küçük ve en büyük değerini soruyor bu ifadenin. Neyi kullanırım? Kalan tek kuralımı kullanırım. Derim ki eksi bir küçük eşit kosinüs x küçük eşit bir. Bunu ne yapmış? üç ile çarpmış. Hemen üç ile çarpıyorum. Eksi üç küçük eşit üç kosinüs x küçük eşit üç. Sonra ne yapmış? iki eklemiş. Hemen iki ekliyorum. Eksi bir küçük eşit iki artı üç kosinüs x küçük eşit beş. E bu durumda en küçük değer ne oldu? Eksi bir. En büyük değer ne oldu? beş. Yani eksi bir ve beşmiş. Anlaştık mı? Şöyle küme parantezi yaptığımızı düşünebiliriz. Şimdi bu durumda hemen şöyle bir kontrol edelim. Yanlışımız olmasın. Doğru. Geçtim bu soruya. Şimdi sinüsün kosinüsün bir ile eksi bir arasında değer almasının burada benim için bir önemi var mı? Aslına bakarsak yok. Neden? Çünkü direkt sinüs veya kosinüsü görmüyorum. E bu durumda ne yapacağım? Açı da yok. O zaman sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir kuralını kullanacağım. Şimdi bunu dönüştürüp dönüştürüp sorularda kullanacağız. Bunu bu tarafa at. O zaman sin kare alfa eşittir bir eksi kos kare alfa diyebilirsin. Ya da bunu bu tarafa at. Kos kare alfa eşittir bir eksi sin kare alfa diyebilirsin. Nereden geliyordu bu? Birim çemberde Pisagor'dan. Nereden geldiğini asla unutma. Çünkü kuralı unutabilirsin. Nereden geldiğini bilirsen oradan zaten çıkarırsın. E şimdi bu durumda trigonometri sorularında şöyle bir bir görürsen öncelikle bu biri yok etmeye çalış. Çünkü biri yok ettiğinde sadeleşir genelde bir şeyler ve sonuca ulaşırsın. Şimdi sin kare alfayı görüyorum burada. O zaman sin kare alfa yerine başka kareli ifade zaten yok. Ne yazarım? bir eksi kos kare alfa yazarım. Şimdi hemen yazıyorum o zaman. bir artı kosinüs alfa eksi bir eksi kos kare alfa.
Hemen ne yapıyorum o zaman? E, ifadeyi sadeleştiriyorum. Yani bu eksiği dağıtıyorum. Ne olmuş oluyor? bir artı kosinüs alfa eksi bir artı kos kare alfa oluyor. Yani birler gidiyor. Güzel. O zaman pay kısmımız ne haline dönüşmüş oldu? Kosinüs alfa artı kos kare alfa bölü. Şunu da eksi parantezinden alalım. bir artı kosinüs alfa olsun. Soruyu biraz daha düzenlemiş oldum. Yani bu ifadeyi aynı e, eşit ifadeye dönüştürdüm ama daha işime yarar bir şekilde. Şimdi dedim zaten sana çarpanlar ayırmayı çok kez kullanacağız burada. Kosinüs alfa var, kos kare alfa var. Burada iki tane kosinüs, burada bir tane kosinüs var. O zaman bir tane kosinüs parantezini alabilirim buraya. Kosinüs alfa parantezini alıyorum. Burada ne kaldı? Başında bir olduğu için bir artı. Burada ne kaldı? Bir tane kosinüs. Kosinüs alfa bölü. Burada da eksi parantezinde bir artı kosinüs alfa var. E bununla bu aynı. O zaman hemen yok ediyorum. Bu eksiği unutmuyorum. Cevabımız eksi kosinüs alfa olmuş oluyor. Yani özdeşlik kullandım. Çarpanlar ayırma konun kötüyse hemen onu hallediyorsun. Siliyorum. Yenisine geçiyorum. Son iki sorum. Tanjantı, kotanjantı da anlattıktan sonra hepsi karışık. Daha çok soru çözeceğim zaten. Şimdi geldim buraya. Gene bildiğim şeyler ne var? Kosinüs eksi bir ile bir arasında, sinüs eksi bir ile bir arasında, sin kare artı kos kare eşittir bir. E burada yine sin kareyi görüyorum. O zaman sin kare yerine ne yazabilirim? Hemen şöyle. Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir olduğu için sin kare alfa yerine bir eksi kos kare alfa yazabilirim. Hemen gittim yazdım. üç artı bir eksi kos kare alfa bölü iki eksi kosinüs alfa eksi iki. Biraz düzenlemiş oldum. Hemen bu ikisini topladım. Burası ne oldu? dört oldu. Şöyle silip yazalım. Şimdi çarpanlar ayırmayı çok kullanacağız. dört kimin karesi? ikinin. Kosinüs kare kimin karesi? Kosinüsün. O zaman iki tane karenin farkı mı var? O zaman ne yapacaktık? Bunun karesini düşüneceğim. Bunun kökünü düşüneceğim daha doğrusu. Bu eksi bu çarpı bu artı bu yapacağım. Yani ne demek istiyorum? Allah. Kırdım. E, iki eksi kosinüs alfa iki artı kosinüs alfa diyeceğim. Bölü. Paydada da zaten a ne var? iki eksi kosinüs alfa. Bir de burada ne vardı? Eksi iki. E o zaman ne oldu? Şunlar gitti. Ne kaldı? iki artı kosinüs alfa eksi iki kaldı. iki ile eksi iki gitti. Sonuç ne oldu? Kosinüs alfa. Güzel. Geldim son soruma. Şimdi burada bir birim çember görüyoruz. Daha doğrusu bu bir birim çember söylemiş olsam da şuralar bir, bir, eksi bir, eksi bir olacak. Bana kosinüs alfayı soruyor. Şimdi buradaki alfa açısının şu iz düşümünü aldığımızda şu uzunluğumuz bize neyi veriyordu? Aslına bakarsak kosinüs alfayı veriyordu. Yani biz buraya x diyecek olursak sorulan şeyi bulmuş oluruz. Bahsettiğim şey buydu. Tanımları bilmek zorundayız çünkü tanıma dayalı soru geliyor. Sadece burada değil, Ö S Y M'de de geliyor.
Şimdi o zaman bir bölü iki neresi zaten? Şurayı indirdiğim zaman burası. Güzel. O zaman kosinüs alfayı bulduk. Bir de sinüs alfayı bulalım. Bu soru biraz fazla kolay oldu çünkü. Sinüs alfa eşittir nedir diyelim. Sinüs alfa da neresi olacaktı? Şurası olacaktı. O zaman buraya da m demek zorundayız. Burası da bir zaten. E şimdi ben m'yi bulmak için ne yaparım o zaman? Zaten m'yi soruyor bana sinüs alfa. Burada Pisagor yapalım. Neden? Bir dik üçgenimiz var elimizde. O zaman m kare artı bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eşittir birin karesi bir. Hatta bunu bu tarafa m kare eşittir. Bunu dört bölü, şunu dört bölü dört de yazabilirim tam olduğu için. Eksi bir bölü dört. O da ne oldu? üç bölü dört. O zaman m'miz ne oldu? Kök içerisinde üç bölü dört artı eksi. Ama m burada pozitif tarafta olduğuna göre, yani şu uzunluğun pozitif olduğuna göre burada eksiği almam. Derim ki kök üç bölü iki. Yani şu iki olarak çıkmış oldu. Şu da zaten kök üç olarak kaldı. Yani m'miz neymiş? Kök üç bölü iki. Böyle de yapabilirsin, şöyle de yapabilirsin. Hiç sinüsü kosinüsü düşünmeyip bu birim çember üzerinde bir nokta mı? Birim çember üzerindeki bir noktanın x ile y'sinin kareleri toplamı birdir diye düşünüp direkt buradan m'yi bulabilirsin. Yani m'yi soruyor olsa sana daha doğrusu. Direkt bu şekilde yapabilirsin. Yani birim çemberin bu güzelliğini de kullanabilirsin. Bu videomuz bu kadar. Ee, videoyu beğendiysen beğene basmayı ve kanalımızın devam edebilmesi için kanalımıza abone olmayı lütfen unutma. Bol bol soru çözüp pekiştirmeye bak. Hoşça kal.